Bugün sıklıkla karıştırılan Avrupa Birliği ve Schengen bölgesinin farklı şeyler olduğundan bahsedeceğiz. Avrupa Birliği yirmi yedi ülkeden oluşan siyasi ve ekonomik bir birliktir. Üye ülkeler ortak pazar ve dış politika gibi konularda ortak karar alırlar ve bunların yirmisi ortak para birimi olan Euro'yu kullanıyor. Schengen bölgesi ise yirmi dokuz ülkeden oluşan iç sınır kontrolünün kaldırıldığı vizesiz bir serbest dolaşım alanıdır. A B ve Schengen her ne kadar örtüşse de tam olarak aynı üye yapısına sahip değiller. Hem Avrupa Birliği hem de Schengen üyesi yirmi beş ülke varken sadece A B üyesi iki, sadece Schengen üyesi dört ülke var. İzlanda ve Norveç kendi doğal kaynaklarına dayalı bir ekonomiye sahip olduklarından ve politik sistemlerinde değişikliğe gitmek istemediklerinden dolayı A B'ye girmeye istekli değiller. İsviçre'de yıllardır sürdürdükleri tarafsızlıklarını korumak amacıyla A B'ye girmiyor. Yani bizim yıllardır alamadığımızı onlar elinin tersiyle itiyorlar. Varın gerisini siz düşünün. Bu videoyu beğen, sevdiklerinle paylaşmayı unutma. Yeni bir videoya kadar hoşça kal.